Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu çökertme tarifini vereceğim. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Bir orta boy soğanım var, dört diş sarımsağım var, bir yemek kaşığı kadar yoğurdum var, bir buçuk kilo kadar tavuğum var, İnce doğranmış patatesim var, baharatlarım, bir tatlı kaşığı kadar tuzum var, bir çay kaşığı kadar körim, bir çay kaşığı kadar kimyonum var, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı da kekiğim var. Yarım çay bardağı da yağım var, sıvı yağım var. Şimdi yapımına başlıyorum. Soğanlarımı rendeleyeceğim. Sarımsaklarımı da rendeliyorum. Yoğurdu da ekliyorum. Baharatları da ekleyeceğim. Sıvı yağını da ekliyorum. Güzelce ne karıştıracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi tavuklarımı ekliyorum ve marine olmaları için vaktiniz varsa dolapta bir saat kadar bekletirseniz daha lezzetli olur. Güzelce karıştıralım. Şimdi poşetleyip dolapta beklettireceğim. Patateslerimi kızartana kadar. Şimdi patateslerimizi kızartacağım. Bol yağda.
Az az koydum ki hamurlaşmasın diye, güzelce ne kızarsın diye. İyicene kızarttı, kızardı. Patateslerimiz bitene kadar kızartmaya devam edeceğiz. Şimdi marine ettiğimiz tavuklarımızı dolaptan çıkarttık. Ben bir buçuk saate yakın dolapta beklettim. Şimdi az bir miktar yağ koydum tavama ve tavuklarımı tavama koyacağım. Şimdi tavuklarımızı sotelemeye başlayacağız. Ta ki su, sularını çektikten sonra güzelce soteleyeceğiz. Suyunu çekti. Şimdi güzelce soteliyoruz. Evet, şimdi altını kapattıktan sonra servis tabağına hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi bir kase kadar yoğurt kullanacağım. İsteyen sarımsak kullanabilir. İsteyen kullanmaz. Çok az bir şey tuz ekliyorum.
Ve iki diş sarımsağımı rendeliyorum. Şimdi yoğurdumuz hazır. Şu anda yapacağımız işlem tavukla patatesimizi servise hazırlamak. Şimdi yaptığım sosu üstüne koyacağım. Az bir şey yağın içinde pul biber erittim. Kızarttım. Evet arkadaşlar, tavuklu çökertmemiz servis tabağına alındı. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı mutlu günler dilerim. Allah'a emanet olun.